Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bu videomda Hyundai i yirmiyi anlatacağım. Ee, arkadaşlar konumuz şu: ne kadar çok yaktı arabanın. Vallahi benzin yetişmiyor Hyundai i yirmiye. Ben bu kadar beklemiyordum, Hyundai i yirminin bu kadar yakacağını beklemiyordum. Aracımız otomatik vites. iki bin on üç model bu. Benzinli bir nokta dört M P I motor. Şu atmosferik motorlar var ya, onlardan. Ama öncesinde bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok çok beni sevindirmiş olursunuz. Mutlu olurum. Ee, arkadaşlar bu arabaya şey bir depo benzin aldım. Benzinde biniyorum. Vallahi billahi bir depo benzinle, kırklık mı bunun deposu ne? kırklık olması lazım. Yani bir depo benzinle üç yüz elli kilometre falan anca yaptım. on bir litre falan yakıyor. on bir on iki litre falan yakıyor. Tahmin ediyorum yani, ölçmedim de. Ama ibrenin düştüğünü görüyorum. Ee, gerçekten aşırı yakıyor. Adamın ocağına incir ağacı diker yani, öyle söyleyeyim. Hani kimse kendi malını kötülemiyor. Ben buna ayar oluyorum. İyi yanında kötü yanında söylemiyorlar arabalarının. Herkesin malı iyi. E tamam kardeşim, iyi şey de tamam koy, e, öyle sorun çıkaran bir araba değil de e, bu da çok yakıyor yani. Alacak insanlar varsa eğer bir Hyundai i yirmi, bir nokta dört Hyundai i yirmi haberi olsun. Yakıtına baş alamazsınız benzinde. Bunda tüp takılı değil. Tüplüsünü alın bari. Hiç değilse biraz ekonomik gidip gelin. Benzinde binmek buna adamda şey isterim, benzinde binmeye. Cesaret isterim arkadaşlar. Böyle bir şey var mı ya? Bakın şimdi beş yüz liralık benzin alacağım. Yani şey yap dedim. Bir depo aldıydım zaten arkadaşlar ben buna. Fulle demiştim. Gerçi fulle kelimesi hiçbir dilde yok. Fulle. Doldur. İşte neyse ya. Onu şey yapmayayım şimdi de gerçekten çok fazla yakıyor ya. Aşırı fazla yakıyor. Özellikle şehir içinde benzinde Hyundai i yirmiye kesinlikle yanaşmayın bile. Ya bu videodaki amacım ne biliyor musun? Benim videolarımdaki amacım ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Şey, ya bir arabanın iyi yanında kötü yanında söylemek. Adama diyorum ki Stilo ben kullandım kardeşim, işte temizini, hiç boya değişen hiçbir şey yok. İlk sahibinden aldım kullandım. Bozuluyor araba anasını satayım. Bozuluyor lan işte. İddia ediyor da ben de diyor biz de altı senedir var diyor, daha hiçbir şey olmadı ya. Nereye olmadı, kendi malınızı öveceğiniz diye bir taraflarını şey yapıyor. İyisinde kötüsünde söyleyin anasını satayım. Dolandırıcılığa giriyor sizin yaptığınız. Ve bu araba çok yakıyor işte, tamam ben biniyorum işte. Çok yakıyor anasını satayım. Yalan mı söyleyeceğim şimdi?
Ya bırak insanlara iyilik olsun. Alacak adam almasın bir şeyini birlikte veya alacak adam ona göre alsın. Ya niye bilgiyi paylaşmaktan çekiniyorsunuz da yalan konuşuyorsunuz? Bu araba yakıyor kardeşim, hem de ciddi güzel yakıyor yani, öyle fena şey değil. Liraya vurduğun zaman, Türk lirasına vurduğun zaman dört lira beş lira yakıyordur bu Hyundai ya benzinde. Ona göre alın. Ben kendi bindiğim arabanın çok yaktığını söylüyorum. Ben adam durmuş oraya Peugeot üç yüz yedi videosu çekiyorum ben. Ben üç sene bindim Peugeot üç yüz yediye. Peugeot üç yüz yedi videosu çekiyorum, sana dandiği denk gelmiş. Bütün arabalarda hep dandikleri bize gelir, kötüleri size, iyileri size gelir anasını satayım. Peugeot üç yüz yedi bir defa yıldırdı artık insanlar lan. Fabrikası bile kabul ediyor sorunlu araba üretmişiz diye. Benim arabam sorunlu değil diyor. Lan fabrika diyor lan, ben bu araba sorunluymuş diyor. Özür diledi lan Peugeot. Faz bir üretimlerinde yeterince geliştirilip sorunları test edilmeden gönderildiği için Peugeot kabul etti lan bunu. Sen hala kabul etmiyorsun, benim arabam sorunsuz diyorsun. Ben buna kızıyorum ya. Dolandırıcılık gibi. Ne övüyorsun anasını satayım abi? Hyundai i yirmiyi az yakıyor diye öven varsa defolsun gitsin. Ya az yakmıyor anasını satayım. Dünyanın benzinini yakıyor. Bindiğim araba benim. Bindiğim arabayı kötülüyorum. Deli gibi benzin yakıyor. Bakın şimdi beş yüz, beş yüz liralık benzin alacağım. Otobanda tur atacağım. İbreye bakın. Otobandan dolanacağım sizin için. Bakın ibreye nereye düşüyor. Ya vallahi billahi insanlar bir acayip ya. Neyse bizim konumuz o değildi. Niye sinirleniyorum ki ben bunlara? Arkadaşlar uzun lafın kısası Hyundai i yirmi çok yakıyor. Şimdi benzin alacağım. Bakın ibreye de bakın. Ee, ona göre hesabınızı kitabınızı yakın. Az mı yakıyor çok mu yakıyor? Otoban turu da atacağım. Kanıtlayacağım da bunun. Adamın ocağına incir ağacı diker. Şurada termo var. Oradan bir beş yüz liralık benzin alayım arkadaşlar şimdi. Yanaşayım. Ee, şöyle girelim. Şeyi alalım, vitesi alalım. Parka stop edelim. Ha, depoyu açmadık la. Bunun depo içeriden açılıyor. Şuradan şöyle şey var. Ustam beş yüz liralık doldurur musun?
Tamam dolduralım. Benzin değil mi abi?
Benzin benzin. İşte beş yüz liralık alıyorum işte arkadaşlar. Gideyim ödeyeyim içeri. İşte beş yüz liralık aldım arkadaşlar bakın. <coughs> O da zaten kaç litre? on litre ya gider ya gitmez.
Al abi beş yüz liralık. Şuradan bir şey mi damlıyor ya? Yo. Hadi kolay gelsin. <coughs> Tamamdır arkadaşlar. beş yüz liralık aldım. Şimdi bakın. Şu anahtarı bir çıkartayım. sekiz yüz kırk dokuz kilometrede bakın arkadaşlar. Şimdi kaç kilometre yapacak? Benzin nerede? Tam yarım deponun biraz üstüne etmiş bakın. Şuradan görebilirsiniz şöyle. Sonunda durduğumuzda sekiz yüz kırk dokuz. Tamam. sekiz yüz kırk dokuz. Şöyle gidelim bakalım. Şöyle ölçülür benzini. Arabaya motorun evin önüne gidince stop edersin. Tekrar açarsın. O düştüğünü gösterir. Çalışırken normal düşmüyor. Arkadaşlar yolda giderken sizi yanıltabilir bu. Geç düştüğü oluyor bazen. Gidersin bir stop edersin. Bir üç dört saniye beklersin. Ondan sonra açtığındaki benzin ibresi nereye geldiyse o senin yakıtındır. Şimdi bakın yarım deponun üstünde taş çatlasın on beş yirmi kilometre falan yapacağım. Na, ibre nasıl düşüyor? Yani felaket yakıyor ya, öyle böyle değil. Fark ediyorum yani. Ya işte insanlar bir şeyin malının şeyini, malın şeyini söylemiyor, kötü yönlerini. Şey kardeşim işte ya bu araba çok abartma yani. Araba Peugeot üç yüz yedi arızalı araba. Şey Fiat Stilo arızalı araba bunlar. Ne zaman ne yapacağı belli olmayan arabalar. Bu mesela Hyundai yirmi kendi bindiğim arabaya, kendi bindiğim arabayı kötülüyorum ben size çok yakıyor diye. Neyini uzatıyorsunuz? İşte gidelim bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi geldim. Ee, arabayı bir park edeyim. Şöyle. Şura nasıl? Şurası iyi. Evet çok iyi hem de. Şuraya park edeyim. Adamın da yanına park ettik ama. Burası adam arabasını A tamir ediyor arkadaşlar ya. Buraya park etmeyin. Hı. Yakıta bakın arkadaşlar şimdi. Yakıta bakın. Ee, tamam.
Şimdi yönetici kızdı bana. Bu arada yakıtı da göstermiş olurum. Düzeldi zaten. Hı. Arkadaşlar bakın şimdi. İbreye iyi bakın. Şöyle depo bir çöksün içine. Ee, gördünüz mü nereye geldi? Yani çok yakıyor. Yaptığımız kilometre otuz iki kilometre. Düştüğüne bakın ya. üç yüz elli dört yüz kilometre falan yapıyor bir depoyla ya. Dünyanın benzinini yakıyor bu araba. Evet, bu şekilde videomuz Hyundai i yirmi bir dört M P çok yakıyor videosuydu. Hadi görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın.